Hepinize selam millet. Bugün sizlerle yepyeni bir video daha karşınızdayım arkadaşlar. Bugün sizlere başlıktan da anlayacağınız gibi MTA'da paketler ve scriptler olarak birkaç şey topladım. Onları size göstereceğim bugün. İlk olarak birkaç bir şeyden bahsedeceğim. 290 abone olduk. Çok teşekkür ediyorum. 300'ü görmek dileğiyle çekiyorum zaten videoyu da. Yavaş yavaş başlayalım istiyorsanız paketlere, hani tek tek bakalım ne var ne yok. Ayrıca sadece paketler değil, scriptler de bulunuyor. Onları da size göstereceğim. Şimdi ilk olarak Ares Roleplay'in paketi var. Flori Roleplay var. Bunlardan bazılarını biliyorum, bazılarını bilmiyorum. Burada bu asgari değil, askeri olacak. Bazıları hani tanınmış sunucuların paketleri, bazıları değil. Bazıları çalışmayabilir, bazılarında açık olabilir. Yani ne var ne yok bilmiyorum hepsine tam olarak. Sadece sağdan soldan topladığım paketlerin hepsi bunlar. Yavaş yavaş başlayalım göstermeye. Yani gördüğünüz gibi Olivia Oscar mesela benim burada bildiklerimden Nutuk Roleplay, Santos Roleplay, Redemption Roleplay bu. Redemi değil de Redemption diye biliyorum. Bunu biliyorum, duymuştum. Santos'u duymuştum. Unicorn'u duymuştum. Yavaş yavaş inelim. Burada bunlar açıklama kısmında bulunmakta. Oradan bulabilirsiniz. Burada Vice Roleplay'in paketi var. Bunu görmüştüm, duymuştum. Tekrardan bir Nutuk Roleplay paketi var. V3 yazıyor zaten burada. Tek tek hani buradan bakıp yapabilirsiniz. Sonra 50 senti duymuştum bir aralar. Bazı mesela bakın burada Flora Roleplay yazıyor ama burada Adelia yazıyor. Hani dikkat edin onlara. O şekilde indirirsiniz zaten. Biraz daha inelim, gene 50 santim bir paketini görüyoruz. Vice'ın bir paketini görüyoruz. Yani aynı paketten 2-3 tane var toplamışım. Daha sonra buralarda da paketler var. Tabi bunlar şey altına olmamış artık. Onları siz ayırt edersiniz sanırım. Ve bak burada açıklar kapatıldı, SQL mevcut diyor mesela. Bu mesela bunda açık yoktur yüksek ihtimal. Eğer bunun şeyini yapan, hani bunu yapan kişi eğer içine bir şey koymadıysa, bir açık koymadıysa açık yoktur içinde mesela. Notlar alınmış zaten tek tek. Aşağı indiğimiz zaman zaten son birkaç şey kalıyor. 8 roleplay, 8 roleplay SQL'i vesaire. Bu da ücretli bir şeymiş. Adını siz söyleyin, ücretli bir paketmiş. Bu da bulunuyor. Sonra Anka ve Vegas var son olarak zaten. Paketler olarak bunlar var. Yani gayet güzel. Hani denemeye değer. İçinden script de alabilirsiniz paketlerin. İlla paketleri kullanacağınız diye bir şey yok. Ama dediğim gibi güzel paketler mevcut yani. Açıkları kapatabilirseniz alıp kullanmanızı öneririm size.
Şimdi arkadaşlar paketleri gösterdik. Bir de o paketlerin içinden olsun, hani az bilinen şeyler olsun. Script dosyamız var böyle bir tane. Bunu da açıklama kısmından bulabilirsiniz yine. Burada sayısız böyle hani script var. Deli gibi. Benim en sevdiğim ve en beğendiğim yani burada şey vardı. Silah çekme vardı. Onu bulabilirsem. Hah, silah çekme. Bunu gerçekten çok beğendim. Bildiğiniz hani silah çekiyor ama böyle tam olarak belinden çıkarıyor, eline geliyor. Böyle hani şey gibi düşünün. Tam bir animasyon yok ama gayet güzel yani. Daha sonra hasarlar vesaire var. Sesli HUD var. Janti'nin HUD'u var. Farklı işte şeylerin HUD'ları var. Böyle çok büyük bir script paketi yani. Size şöyle söyleyeyim. Hani aşırı büyük, gerçekten aşırı büyük bir şey var. Ya bakın zaten sonunda da şeyleri var. Hani adını siz söyleyin. Notlar da alınmış. Buradan baka baka yaparsınız zaten. Önemli olanlar var, önemli olmayanlar var. Silah taşıma var mesela. Ağırganlar sadece işte AKM4 falan diyor. Silah taşıma. Bu da şey sanırım. İşte silah taşımak için çanta vesaire, hiç bilgim yok ama. Daha sonra bakalım. <laughs> Araç patlayınca silinme var mesela. Ya bunlar önemli şeyler. F10'da ekran temizleniyor. Tabi genelde F10 menü olarak kullanılır ama mesela 5M işaret. Bu F11 için sanırım. Kanama var. Yani dediğim gibi burada bir sürü bak hediye al var sonra. Bunları alıp kendiniz editlersiniz. Hani ne kadar para vereceğini falan. Zor şeyler değil editlemek gibi şeyler. Yani kelepçe var. Böyle gözüme takılanlardan. Silah bildirim polisler için yüksek ihtimal. Zaten PD içindir yazıyor da. İnelim mesela. Gözüme takılanlardan gene başka neler var? Bisiklet kiralama vesaire vesaire. Sonra çakarlı siren. Bu tarz şeyler bulunmakta. Yani gayet güzel bence. Hani bir sürü script olması ayrıyetten güzel. Ve bakın burada pedler falan var. Nerede o ped? Ben görmüştüm az önce, gözüme takılmıştı bir yerde ped ama sanırım yukarı tarafta. Aynen. Pet sistem. Yani köpek sistemi zaten yazıyor. Pet sistemi de gayet hoş. PM kapatma, polis çağırma, bir sürü script var burada. Aklınız hayaliniz almaz yani. Bir sürü satırda script var. Bunları tek tek bakın aşağıda. Ayrıyetten Discord adresime gelip bana bir şey sorabilirsiniz sormak isterseniz. Onun dışında çok söyleyeceğim bir şey yok. Umarım 300 abone oluruz en kısa zamanda. Sonra 400-500 diye gider umuyorum. Çok teşekkür ederim izlediğiniz için. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.